Düşük rekolte yüzünden yeni yıla zeytinyağı kriziyle başlanmıştı. Ard arda gelen zamlar, ihracat kotası derken tüketici de zeytinyağını aslında bir nevi unutmuştu. Şimdi mevsim şartları normale döndü. Rekolte beklenenin dört katı seviyesinde. Şimdi beklenti bu olumlu tablonun, olumlu havanın fiyatlara yansıması.
dört yüz yetmiş beş bin ton zeytinyağı rekoltesi bekleniyor.
Sezon verimli, rekolte yüksek, fiyatlar da geri çekildi.
Türkiye'nin e, tüketeceği yağın dört katı kadar bir zeytinyağı rekoltesiyle karşı karşıyayız.
Son bir yılda gelen zamlarla birlikte zeytinyağını sofraya koymak lüks oldu. Hatta pek çok markette şişesine alarm bile takıldı. Bu fiyat artışına sebep olarak düşük üretim gösterildi. Şimdi üretim rekor seviyede. Peki bu tablo fiyatlara yansır mı?
Tam bir ay önce gıda enflasyonundan yüzde elli dokuzla etkilenen zeytinyağının litresi üç yüz elli lirayı aşmıştı. Ancak güzel haber önce İspanya'dan daha sonra bizden geldi. Mevsim şartları hasatı geçen yılın aksine olumlu etkiledi. Haliyle fiyatlar düşüşe geçti.
Aralık, Ocak aylarından itibaren market raflarında iyi bir sızma zeytinyağının e, iki yüz elli lira bandında satılacağını düşünüyoruz.
Soğuk sıkım üreten butik firmalarda da fiyatların dört yüz lirayı aşmaması bekleniyor.
Zeytinyağının türüne göre fiyat farkı illaki olmaya devam edecek, ancak diğer yandan fırsatçılığa karşı da dikkatli olmak gerekiyor.
Ürettiğimiz yağları olabildiğince katma değerli satmamız gerekiyor.
İç pazarı rahatlatan üreticiler şimdi gözünü ihracata dikti.
dört yüz yirmi bin tonluk rekoltenin hepsinin markalı satılması mümkün değil. Bundan dolayı dökme de satmamız gerekiyor. Umarız bu yağlarımızın hepsini, çoğunu yurt dışına satarız ve çiftçimizin de yüzü güler.